Cerrahi yöntem kabaca iki şekilde uygulanabilir. Bir açık cerrahi yöntem, ikincisi kapalı cerrahi yöntem. Açık cerrahi yöntem hastanın karnından bir kesi yapılarak prostat bölgesine ulaşmak, buradan prostatı çıkarmak, idrar yolunun devamlılığını da bazı dikişlerle tekrar sağlamak şeklinde olur. Prostat mesane ile idrar yolunun arasında bir organ olduğu için bunu çıkardığınız zaman tekrar idrar yolunu mesaneye dikmeniz gerekir. Bu açık cerrahi yöntem olarak yıllardır zaten yapılan bir yöntemdir. Bunun dışında son zamanlarda tabii teknoloji geliştikçe bunda da bazı açılımlar ortaya çıkıyor. Önce laparoskopik tedaviler ortaya çıkmaya başladı. Karından bazı delikler delinerek ve bazı aletler içeriye yerleştirilerek açık cerrahide yaptığınız işlemin aynısını laparoskopik aletlerde de yapmak mümkün oldu. Ancak bu çok zor bir cerrahi teknik olduğu için bunda bir robot geliştirildi. Da Vinci robotu günümüzdeki kullanılan ismiyle. Bu robot sayesinde toplam 5 ya da 6 delikten vücudun içerisine girilir. Açık cerrahide yapılan ameliyatın hemen hemen aynısı. Çünkü prostat yerinden çıkarılmalıdır. İdrar yolu idrar torbasına tekrar dikilerek devamlılık sağlanmalıdır. Bu ameliyatın aynısı bir kesi oluşturmadan küçük deliklerden çalıştırarak gerçek yapılabilmektedir. Sonuç itibariyle prostat kanseri ameliyatları ya açık cerrahi ile günümüzde ya da robotik cerrahi tekniği ile yapılabilmektedir. Başarılar arasında birbirine çok fazla üstünlükleri ya da çok fazla dezavantajlı oldukları düşünülmez. Ancak hastanın şartları hangisine uygunsa cerrah tarafından o uygulanabilir.